Merhabalar. Son zamanlarda hayatın sürekli bir kısır döngüde devam ettiğine şahit oluyoruz. Bir işin içinden çıkamama hali gibi ya da bir zihinsel illüzyon içindeymişiz gibi geliyor değil mi size de? Aslında tüm bunların bir adı var. Paradokslar. Hayatın ta kendisi bir paradoks değil midir aslında? Mesela size toprak paradoksundan bahsetmek istiyorum. Bir kişinin dünyevi hayatı sonlandığında toprağa gömeriz değil mi? Mezarlıklar burada bize bir sonu temsil eder. Ama küçük bir tohumu toprağa gömdüğümüzde filizlendiğini görmek bize bir başlangıcın olduğunu gösterir. Toprak burada bir başlangıcı temsil eder. Özellikle her bahar filizlenmeleri gördükçe değil mi? Ya da kendimizi kötü hissettiğimizde toprağa temas etmek isteriz değil mi? Temas ettiğimizde bizi yeniden canlandırıcı etkisi vardır toprağın. Aynı zamanda yakınını kaybeden birisinin mezar toprağına temas etmesiyle ya da o topraktan bir avuç alıp evine götürmesiyle ölümü kabullenmesini kolaylaştırıcı etkisi vardır toprağın. Aynı toprak hem hayatın devamının, canlılığın sembolüdür hem de bir sonun sembolüdür.